Sayın Erdoğan çalışmış olduğu kabineyi bir başarı hikayesi olarak anlatıyordu topluma. Gerçekten çok önemli başarılara imza atan bir kabine olarak kamuoyuna takdim ettiği isimlerin bugün seçim takvimi başladığında her birinin farklı şehirlerden, özellikle büyük şehirlerden aday gösterilmesinin bir tek sebebi var. Bu 4-5 yıl içerisinde hukuka aykırı, mevzuata aykırı eylemlerde bulunan bu bakanlara bir dokunulmazlık zırhı kazandırmaktır.
Evet.
Bunun başka bir izah yanı asla söz konusu değil. Bakın, bir dönem kendisinin arkasından iş çevirmekle itham ettiği Mehmet Şimşek'i davet edip ekonominin kurtarıcısı gibi kamuoyuna takdim etmeye çalışan Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan geçmiş dönemde kara dediğine bugün çok rahatlıkla ak diyebilecek bir ölçüye geldi. 15 Temmuz hain darbe girişiminin arkasında olduğunu ifade ettiği Birleşik Arap Emirlikleri'ne, yine kendi vatandaşını buradan hunharca katleden Suud Veliaht Prensesini bir kurtarıcı olarak gördü. Bunların bir tek sebebi vardı. Çünkü artık bu arabanın yakıt tankı boşaldı. Bu yakıt tankına sırası geldiği zaman nereden mazot dolduracağını düşünerek Sayın Erdoğan bir çözüm yolu arayışı içerisinde. Bu araç tekliyor artık. İstediğiniz kadar siz mazotu birilerinden emaneten ikmal edin. Bu aracın artık diğer aksamları da şu an itibariyle sıkıntılı ve yürüyecek takati yok. O nedenle bakanların tamamını Cumhurbaşkanı yardımcısına tekrardan bir dokunulmazlık zırhı elde etmek adına belki bu adaylıkları ortaya koymuş olabilir Sayın Erdoğan.